Geriye dönük rapor nasıl alıyoruz? 10 günlük raporumuz var. Raporlarımızı aldık.
Bayram sabahı geldik Bursa'ya.
Gemlik'teyiz. Hemen otobanın üzerinde.
Çift debriyaj yapardık. Evet, bizde de vardı. Biz de eski arabalarda bunu yapardık.
Aracının marşına basıyor. Marş motoru döndürüyor diyor. Sıkıntı yok burada diyor ama araç yine de buna rağmen çalışmıyor.
O kadar Bursa gelişti ki biz bile tanıyamıyoruz artık.
Sonra yollar bizi beklesin abi. Geliyoruz. Evet dostlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün neredeyim? Bugün İstanbul Sultanbeyli'deyiz. Hemen Ulusal Antrenör'ün önündeyiz dostlar. Buraya geldik. Geçen hafta Almanya'dan bir yük yüklemiştik. Yüklemiş olduğumuz yükü sağ salim yerine getirdik. Fakat burada bizden rapor istediler. Geriye dönük işte ayın 4'ünde yükledik. Bugün ayın 13'ü. Bu geriye dönük raporları bizden istediler. Bu raporları alırken nasıl alıyoruz printer'den, onun videosunu da yapacağım. Hem bir faydalı olur diye düşünüyorum. Bilmeyen arkadaşlara da bir faydası olur inşallah. Şimdi geriye dönük her gün günlük günlük nasıl rapor alıyoruz, onu göstereceğim dostlar sizlere. Şimdi dostlar, önce şunu açalım bir. Evet dostlar, şimdi geriye dönük rapor nasıl alıyoruz? Bu arada ben 5-6 tane aldım burada, görüyorsunuz. Ama kamerayı kayıtta değildik. Şimdi 12 tarihliyi alacağız. 12 tarihli geriye dönük alacağız. Basılı tutuyoruz. Printer yazısı gelecek. Geldiği zaman basıp bırakıyoruz. Tarih gelene kadar. Tarih geldi. Mavi tuşa bastık. Yeşil tuşa bir sefer basıyoruz. Sarı tuştan bakın aşağı doğru, görüyor musunuz? Tarih aşağı doğru gidiyor. Yeşil tuştan tarih yukarı gidiyor. 12 tarihli, 11 tarihli alacağız biz. Yeşil tuşa bir sefer basıyoruz ve bekliyoruz dostlar. Sonrasında raporumuzu veriyor. Bakın şimdi. Şimdi başlayacak. Biz bunları alırken kayıttaydık hesapta ama değilmişiz. Olsun, 2-3 tane yine yeterli gelecek. 12 tarihliyi aldık dostlar. Çok basit. Geriye dönük 10 gün geriye dönük alabilirsin. Yani bugün ayın 13'ü, ayın 3'ü itibariyle alabilirsin. Her gün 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 alabilirsin. Mavi tuşa basılı tutuyoruz. Printer yazısı gelene kadar basılı tutuyoruz. Printer yazısı geldikten sonra tarih gelene kadar pas bırak yapıyoruz. Evet, tarih geldi. Sonra yeşil tuşa bir sefer basıyoruz. Bugün ayın 13'ü. 13 tarihliyi alıyoruz.
Tekrar basıyoruz, bırakıyoruz. Daha öncesinden bunun günlük olarak verisini nasıl aldığımızı yapmıştım. Bugün de geriye dönük olarak şeyleri aldım. Bunu da aldık. Şimdi dostlar geriye dönük ayın 4'ünün bir tane daha alayım. Aklınızda kalsın diye. Mavi tuşa basılı tutuyoruz dostlar. Printer yazısı gelene kadar bastık. Sonra tarih gelene kadar bas bırak yapıyoruz. Tarih geldi. Yeşil tuşa bir sefer basıyoruz. Sarı tuşla aşağı doğru iniyoruz tarihi. Bak 04 geldi. Gördünüz mü? Yeşil tuşa bir sefer basıyoruz. Bırakıyoruz. Yani bugün ayın 13'ü, ayın 4'ü olan 4'ünün fişini verecek bize şimdi. Bakın dostlar. Ayın 4'ünün fişini veriyor bize. Gün gün geriye dönük 10 gün printer'den rapor alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Aldık raporumuzu. Hemen şöyle de bir gösterelim. Çekelim. Evet. Raporumuz bu dostlar. Her 10 dakikada bir bakın 7.10, 7.20, 7.30, 7.40, her 10 dakikada bir printer içerisinin sıcaklığı kaç derece olduğunu burada gösteriyor. Her 10 dakikada bir veriyor dostlar bakın. 24 saatlik. Bu bir günlük. Bakın burada ayın 4'ünü verdi bize. Görüyor musunuz? Şurada. Ayın 4'ünü verdi bize. Normalde printer'den sabah kalktınız, rapor alacaksınız. Şu mavi tuşa bir sefer bastığınız zaman yeterli geliyor. Mavi tuşa bir sefer basıyorsunuz. Ayın 13'ünün raporunu veriyor bize şu an. Yani biz şimdi geriye dönük şey aldığımız için bu işlemleri yapıyoruz. Ama normalde ayın 13'ünün raporunu almak için o mavi tuşa tek bir sefer basıyoruz dostlar. Evet dostlar. 10 tane rapor aldık burada. Raporlarımız. 10 günlük raporumuz var. Raporlarımızı aldık. Burası İstanbul Sultanbeyli. Bir video başlangıcı yaptık. Tekrar devamını yapacağız şimdilik. Hoşçakalın dostlar. Evet dostlar. Neredeyiz? Gemlik'teyiz. Shell'deyiz. Otobanın üzerinde hemen yükümüzü boşalttık. Ne oluyor arkadaş ya?
Yükümüzü boşalttık İstanbul'a. İlk bizi çağırdılar. Çok da araba vardı bayram nedeniyle ama iyi oldu. İlk bizi çağırdılar. Boşalttık, geri dönüyoruz. Bizi Bursa'ya çekiyorlar. Yani Bursa'dan yükleyeceğiz zannedersem. Ya da Sakarya'ya mı gideriz yarın? Nasıl olur? Bilmiyorum, onu firma artık kendisi bir ayar çekecek ona. Ben de biraz muhabbet edelim dedim. Bir video da yapalım dedik. Bu arada bizi Gökhan arıyor ama Gökhan'a döneceğiz inşallah. Birkaç bilgi vereceğim dostlar sizlere. Bu Alman belgesiyle ilgili bir arkadaşımız bize yazmıştı. Ondan bahsedeceğiz. Biraz sohbet ederiz. Bursa'ya kadar bir videoda yapmış oluruz inşallah. Sabah 4'te Bursa'dan çıktık işte, geldik İstanbul'a. Saat 11 gibi bizi aldılar. Boşalttık hayırlısıyla yükümüzü. Şimdi de gidiyoruz Bursa'ya doğru. Bu 2023'ün başında Ocak 1'de, şunu da bir kapatalım. Ocak 1'de Almanya'da BAG değişiyor dostlar. Balım oluyor. Balım. Hemen yazılışını koyacağım böyle yukarıya. Balım oluyormuş yeni sistem. Artık yani tırları yolda durdurmayacaklar. Kamera sistemi yapacaklar. Uydudan senin takograftaki verini alacak. Plakanı girecek. Uydudan hani veri indirimi oluyor ya Türkiye'de uydu üzerinden. Oradan senin bakacak takografında bir hata varsa yine seni durdurmayacak. Firmana cezayı yazacak. Yani firmana cezayı yazıp zaten plakana girdiğin zaman firma bilgileri, ruhsat bilgileri sistemde çıkıyor. Firmana bilgileri yazacak. Firmana cezayı yazıp gönderecek. Yeni sistemde öyle. Bana geçenki videoda Almanya'da bir arkadaşımız yazdı bunu. Dedi ki abi yeni sistemde dedi 1-1-2023'ün başı yeni sistem değişiyor dedi yani. Artık Almanya'da inşallah diğer ülkelerde öyle olur. Yani durdurmaz. En azından hatam varsa yazar gönderir, yoksa yazma. Mesela örnek veriyorum. Keşke Sırbistan'da öyle bir şey olsa yani. Ama bu mümkün değil Sırbistan'da yani. Sırbistan sıkıntılı abi. Onlar parayı almadan duramaz. Onlar sistemden cezayı yazar, bir de seni durdurur, rüşveti alır.
Bunlar böyle. Almanya'nın yeni sistemi böyle. Bir iki tane daha notumuz vardı. Onlardan da bahsedeyim hemen. Şimdi bir arkadaş yine yazmış. Tünele girdik bu arada dostlar. Şuradan açalım. Evet, açtık. Bir arkadaş yine yazmış. Bir şey sormuş bize. Dedi ki, demiş ki eskiden demiş manuel vites araç kullanırken şoförler derdi. Şoförler diyor neden çift debriyaj yapardı? Hani eskiden çift debriyaj yapardık vites geçirmek için, aracı vitese geçirmek için. Neden çift debriyaj yaparlardı? Ondan da bahsedelim. Bu arada buna ne oldu ya? Ha. Neden çift debriyaj yaparlardı diyor. Şundan dolayı yaparlardı. Araç vitese geçmezdi. Çift debriyaj yap mesela. Örnek veriyorum. Araba 4'te ya da 3'ten 4'e alacaksın. Araba vitese basardın. Debriyaja iki sefer basardın. Bir basardın, bırakardın. Tekrar bir daha basardın. Vites değiştirirdin. Daha rahat vitese girerdi araç. Yoksa eski şanzımanlar biliyorsunuz arkadaşlar. Eski şanzıman, eski debriyajlar, her şey kara sistemdi yani. Çift debriyaj yapardık. Evet, bizde de vardı. Biz de eski arabalarda bunu yapardık. Araç daha rahat vitese geçerdi. Yoksa geçmezdi, zorlanırdı. İşte bazen hiç geçmezdi. Eski sistemde öyleydi. Neden diyor çift debriyaj yaparlardı eski şoförler diyor. Araç rahat vitese girsin diye. Vitese geçsin diye. Ondan dolayı yaparlardı. Evet. Nereden? Bak, Orhan Gazi'den girdik. 70.50 yazdı. Bursa'dan çıktık. 70 TL. Bayağı iyiymiş. Evet, buradan şeyden giriyorsun. Nereden girdim ben? 30 lira yazdı ya. Geçen bir yerden girdim. Tek bir çıkış yani. Tek çıkışa 30 lira yazdı. 30.5 mi yazmıştı. Bundan da böyle bahsedelim dostlar. Birkaç tane notumuz vardı ama bir yere not almışım. İnanın bana nereye aldığımı da bilmiyorum şu an. Hatırlamıyorum, bir yerlerde bakmam lazım yani daha doğrusu. Şimdi garaja gidiyoruz. Oradan da girişte bir çekim yaparız. Notları bulursak yine birazdan duracağım petrol ofisinde, Opet'te.
Notlara bakarım, bulursam onlardan da bahsederim inşallah. Burası Bursa'nın girişi arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Hemen Ovaakça burası. Ovaakça'nın üstü termik santraller var iki tane. Bu organize sanayi zannedersem elektriği bu iki tane termik santral üretiyor. Burası devletin ama yani şahıs malı değil benim bildiğim kadarıyla. Yani organize sanayinin elektriğini karşılaması için onlar. Belki de daha da fazla geliyordur ama bilmiyorum, öyle diyordular yani. Yine bir kardeşimiz sormuş. Güzel bir soru. Dağ yolundasın diyor. Çok keskin bir viraja girdin diyor. Avare dingili kaldırman doğru mu olur diyor yani dönüşlerde diyor. Bunun iki tane avantajı var. Yani iki tane faydası var sana avare dingili kaldırmanın. Bir tanesi dönerken önce avare dingili parçalar, yani lastiği daha çok yer. Stabize ya da asfalt işte taşlık neyse. Bir tanesi de bu arada radar tabelası koymuşlar. Şöyle süratimizi düşürelim. Bir tanesi de dönüş manevralarda daha, daha rahat dönersin. Yani iki tane avantajı var. Birisi dönerken daha rahat dönersin. Bir tanesi de lastiği daha az yer. Güzel bir soru sormuş. Evet, burada radar var dostlar. Hemen süratimizi düşürdük. Normalde 89'dur buranın şeyi zannedersem. Ama iyi, Allah'tan tabela koyuyorlar ya. Koymadığı zaman ben nereden bileceğim? Virajdan çıktın, tam radarın karşısındasın. O da sıkıntı. Tabela koymaları güzel oldu yani. Bu da bir avantaj yani. Güzel bir soru geldi hakikaten. Bir tır şoförü diyor aracının marşına basıyor. Marş motoru döndürüyor diyor. Sıkıntı yok burada diyor ama araç yine de buna rağmen çalışmıyor diyor yani. Motor ateşleme yapmıyor. Marş çeviriyor ama araç çalışmıyor. Neden olur? Şoför diyor ilk müdahaleyi nereye yapması lazım? Nedendir yani? Neresine bakması lazım? Yani motoru çeviriyorsa aküde bir sıkıntı yok. Marş motorunu çeviriyorsa da araba ateşleme yapmıyorsa ilk bakacağı şey mazuttur arkadaşlar. Yani mazotu var mı yok mu? Mazot çekiyor mu? Filtreden mi? Otomatikten mi? Yani otomatik bazen arıza yaptığı zaman mazotu geri salar.
Geri saldığı zaman ilk marşı vurduğun zaman çalışmaz araba. Yani ilk bakacağı şey mazot. Yani mazot geliyor mu? Otomatiğe mazot geliyor mu? İlk bakacağı şey bu. Filtrenin üzerinde otomatik var. Yani ilk bakacağı şey mazot ya da mazot tankına bakacak. Mazot var mı araçta, yok mu? Buna bakması gerekiyor. Eğer ki marş motoru çeviriyorsa da araç çalışmıyorsa bakılacak ilk şey otomatiktir. Yani bana göre öyle. Mazot filtresine bakarsın. Filtre özellikle kış aylarında alttan onun tas var, plastiktir. Cam tarzı bir şeydir o filtrenin altı. Bunlar soğuktan çatlar. Yani bunlara da bakmak lazım. İlk bakılacak şey bana göre mazot otomatiği oradan çekiyor mu, çekmiyor mu? Güzel bir soru aslında. Yani hepimizin başına gelmiştir ya da gelecektir böyle şeyler. Marşa basarsın, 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 basarsın. Akü biter, gene çalışmaz. Yani çok basmakla bu araba çalışmaz. Yani bir bastın, iki bastın, üç bastın, çalışmadıysa tekrar marş yapmanın bir anlamı yok. Yani arabaya bu sefer zarar versin. Marş motoruna verirsin, aküyü bitirirsin. Marş motorunu da yakarsın, ısınır yani. Ne yapacaksın? İlk önce bakacağın şey mazot otomatiği. Mazot geliyor mu, gelmiyor mu? Otomatiğe, filtreye mazot geliyor mu? Ona bak. Nasıl bakacağız ona? Nereden anlayacağız onu? Mazot gelip gelmediğini. Otomatiğe basıyoruz yani, bir plastik gibi bir şey var. Basıyor. O eğer ki çok sertse oraya mazot geliyordur demek. Mazot var demek anlamına geliyor. Ama böyle çok yumuşak, böyle şu baş parmağınla onu basabiliyorsan rahatlıkla, seni yormayacak şekilde, oraya mazot gelmiyor anlamındadır. Sertse mazot var demek. Mazot geliyor anlamında. Buradan anlayabiliriz onu. Yoksa onun içinde ne var ne yok olduğunu kimse bilemez yani. Sertse otomatik mazot geliyor anlamına geliyor. Yumuşaksa mazot gelmiyor anlamına geliyor. İşte pompalayacaksın onu, mazot getireceksin oraya otomatiğe. Ondan sonra basacaksın. Eğer ki otomatik arızalıysa, mazotu geri saldıysa pompalayacaksın onu şöyle 3-5 dakika sertleşene kadar. Ondan sonra marşa vurduğun zaman direkt alacaktır yani. Araç çalışacaktır.
Evet, otobandan çıktık. Sabah 5'te, 4'te 5'te çıktık buradan. Erken geldik. Benim de bir işim var. Saat 7'ye kadar bir yer açıkmış. Oraya uğrayacağım. Ona çalışıyorum. Saat 3. Yani bir saat oraya gitsem 4. Bir saatte garajda takılsam 5 ki garajda işimiz yok. Ne işimiz var? Şitangalarımız var. 3 tane garajda bir 2-3 servis önce kiraz yüklemiştik. Arabada yer yoktu, koymadılar. Onları alacağız. Arkaya atacağız ki ola ki araç yüklemeye giderse yükleyecek arkadaşın haberi yok. Ştangalar yine kalır burada. Onları biz takip etmemiz gerekiyor. Onları arkaya atacağız. Başka da bir eksiğimiz yok yani. Evet. Burası Emek durağı arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Emek son tramvay durağı. Buradan o yana tramvay yok yani. Mudanya'ya kadar gitmiyor artık. Ama Bursa'da otokar hattı açıldı. Tramvay otokar hattı açılmış arkadaşlar. Bilmeyenler için o açık değildi yani, yeni yapıldı, daha bitti. Birkaç yıldır inşaatı sürüyordu. Şimdi bir ucundan bir ucuna oradan otogara gidebiliyorsun tek vesayette yani. Üniversiteden otogara gidersin. Kestel'den otogara gidersin. Kestel'den burada Emeğe gelirsin. Emek durağına. Yani güzel oldu ulaşım için. Güzel bir hizmet. Her zaman iyiye iyi diyoruz. Kötüyü kötü eleştiriyoruz. İyi de iyi eleştireceğiz. Neden? Bir insanın kötüsünü iyi eleştirirsen o insan yaptığı kötüyü iyi olarak bilir. Aynı hatayı gene yapar. Onun için iyi iyi diyelim, kötüye de kötü diyelim ki yani bir yanlış yapıyorsa, birileri yanlış derse sana dersin ki ya ben nerede doğru mu acaba, yanlış mı yapıyorum? Ama senin yaptığın yanlışa herkes doğru yapıyorsun derse yaptığın yanlışı sen de doğru olarak bilirsin. Bu da bir gerçek. Şimdi burada bir tane şeyimiz var. Neyse, bunlara yol verelim. Sıkıntı yok. Özürlü aracı zannedersem. Hemen köprünün üzerinden döneceğiz. Bizim garaja geleceğiz. Hemen garajımız karşıda. Aracımızı oraya bırakacağız. İşimiz bitti. Zaten 3-4 gündür evde yatıyorduk. Bayram sabahı geldik Bursa'ya. Çok da güzel oldu yani. İlk kez güzel bir bayram tatili yaptık yani.
Bugün yarın da buralarda oluruz. Allah izin verirse. Sonra yollar bizi beklesin abi. Geliyoruz. Sonrasında devam edeceğiz. Evet. Tamam şimdi. Bu da güzel çekti ya. Bu petrol da belki de 20 senedir burada var. Hemen şehrin çok içinde kaldı ama artık buralarda mahallede değil de özel hastaneler, muayeneler, klinikler, muayenehaneler. Enteresan, hayırlısı. Hemen buradan dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Kendi garajımıza gitmek için. Şurada bir yer var. Bakayım oradan dönebilirsem. Direkt daha kestirme gideceğiz. Hayırlısı. Burası FSM Bulvarı'nın hemen başlangıcı oluyor. Bu taraf Hürriyet, bu taraf ne oluyor? Fatih Sultan Mehmet Caddesi. Vallahi Bursa'yı ben de artık tam bilmiyorum desem yeri var. Neden diyecekseniz son 8-10 yıldır hep dışarıdayız. Yani o kadar Bursa gelişti ki biz bile tanıyamıyoruz artık. Yeni yeni mahalleler, yeni yeni semtler, yeni yeni sanayiler. Bayağı gelişme var yani. Bursa 4 milyon nüfusu 4 milyon olmuş. 4-4,5'a gidiyor ya. 4,5 milyon olmuş Bursa'nın nüfusu. Ben Bursa'ya 1989 yılında geldim. Ovakçı'dan minibüse binerdik. Tofaş Otomobil Fabrikası'nın karşısı hemen gerisinde bir tane tabela vardı. Hiç unutmuyorum. Bursa nüfus, il nüfus yazardı. 169 bin. Bak. Bursa'nın 169 bin nüfusu vardı. 1989 yılında Bursa'ya geldiğim zaman 169 bin, şu an 4,5 milyona dayandı Bursa'nın nüfusu. Abi görüyor musun? Dünyada nasıl artış var? İstanbul o zamanlar 3 milyon mu neydi? Şu an 16-17 milyon oldu. İşte bu da bana göre yani Anadolu'da yatırımların olmaması, insanların hep büyük şehirlere göç etmesi bundan kaynaklanıyor abi. Adam iş bulamayınca ne yapıyor? Gidiyor İstanbul'a.
Ya buradan gireceğim ben artık. Bizim şeye giriş var buradan. Bakayım şurada araba geliyor mu? Geliyor. Evet. Geliyor ama o araba da yavaşladı. Helal olsun sana. Hemen alttaki geniş aynadan görebildim onu. Buradan daha kestirme hemen direkt bizim garajın içerisine girebiliyoruz. Evet, buralara da takmayalım yani. Burası da güzel bir mahalle. Yani eskiden burada ben 1989 yılında organize sanayide çalışırken şurada 1050 konutların haricinde ev yoktu. Bir tane de askeriyenin şeyi vardı, alanı vardı orada. Ev, hiçbir şey yoktu buralarda. Hep tarlaydı buralar o zamanlar. Ama 33 yıl geçti aradan yani. Bırak da bu kadar olsun artık. Evet, şimdi dostlar biz garaja giriyoruz. Kendi garajımıza giriyoruz. Şöyle girelim. Bayağı da kalabalık arkadaş ya bu. Hiç bitmeyecek buranın kalabalığı ya. Çok enteresan bir şey vallahi. Şöyle çekeceğim artık. Ne yapayım ya. He, burada yer var. Şöyle çekeyim de şeyi alayım. Şitangaları arabanın arkasına atayım. Sonrasında buraya yanaşayım. Dostlar bu videoyu bitiriyorum. Tekrar başka bir videoda görüşeceğiz inşallah. Burada şitangalarım var. Onları alayım. Daha sonrasında aracı park edip gideceğiz. Videoyu sonlandırıyorum. Bursa'dan selam olsun hepinize. Kendinize çok iyi bakın.